Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün size pelerin yapmasını öğreteceğim. CS 1.6 Jail Server. Half-Life Model Viewer'la admin pelerin MDL'si olması gerekiyor. İlk önce Half-Life modelimize giriyoruz. Benim bir admin modelim oradan File, Load Model, Model admin pelerin MDL'den Texture ediyoruz. Buradan Export'tan ben buraya iki tane kaydetmiştim. Bunları silebiliriz. Öbür relax buradaymış. Tamam, sildikten sonra beyler mesela buraya bir reis istediğinizi yazabilirsiniz. İşte burada çıktı, import diyoruz. Reis'i düzenle diyoruz beyler. Ben bunu elimle yapayım. Yok. Böyle ilk önce bir internetten yapalım. Bu arada bir videom daha yükleniyor senin için. Bir elle yapacağım şimdi. İlk önce bir mesela Jail SV GC 1.6 diyelim. Enter. Mesela buradan bir istediğimizi seçelim. Hangisini istediğiniz bir şey olabilir. Mesela buradan ben bunu yaptım önceki videomda. Evet, bu olabilir. CTRL V diyoruz. Açıkta yaparsanız çok büyük olur. Biraz kötü oldu ama idare etmemiz gerekiyor. Şöyle dursun. A diyoruz. Buraya mesela bir server ismi yazalım. Şöyle bir küçültelim. Kırmızı. Şöyle yapalım ki alttan renk belli olsun, 95. Burada benim adminliğim olduğu için yazıyor. Şuraya da Matrax olmaz. Mesela şuraya da şöyle yazıyı nasıl büyütüyorduk? Tam yazıyı ben geri yaparım. Buraya da admin yazıyorum. Altına da Jail Ak yazıyorum. Burada kapat, evet diyoruz. Alabiliyoruz. Buradan aç dediğimiz zaman direkt bu çıkıyor ve işte görüyorsunuz. Ben bunu yarım yaptım. Tam yapamadım. Biraz daha ortalara yazacaktık. Bu böyle. Siz bunu ortalara yazarak daha iyi yapabilirsiniz. Şimdi bir de elle yapılanı var. File'dan load model admin pelerin. Yine aynı pelerini kullanacağız. Şunu bir silelim. Texture export admin.
Admin diye yaptık. Admin'i düzenle diyoruz. İşte bakın gene böyle bir şey çıktı. Ben bunun arka planını siyah yapacağım. Şu admin yazısını bir silelim. Evet. Üf. Siktir. Tamam, artık hiçbir sorun yok. Tamam beyler, siyah oldu. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Evet, ben renk düzenleyiciden hemen turuncuyu seçiyoruz. Ben bir alev rengi yapacağım. Şöyle alev rengimiz olsun. Biraz ben bunu hızlı hızlı yapıyorum. Video çok uzun olur, izleyemezsiniz diye. Böyle. Niye olmuyor ya? Biraz kötü oluyor. Kusura bakmayın. Sanırım bir sorun olmadı artık. Evet, bir yerinde turuncu, orta siyah olacaktı. Renk düzenleyiciden siyah seçiyoruz. Ortamız siyah. Şurayı da siyah yapmayalım. Mesela Allah belanı versin. Böyle tam bu böyle olsun. Mesela buraya bir isim yazalım. Şuraya admin. Şöyle yaptığımız zaman bunu siyah yazıyla yazmış olduğumuz zaman altına 95.173.170.170 yazdığımız zaman kaydet. Siz bunu daha iyi yapabilirsiniz. Benim elim biraz kötü. İşte bak buradan güzel bir şey çıktı aslında.
Öyle yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu iki dosyanın linkini koyacağım. Merak etmeyin videomda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Matrax Relax.